Selamlar selamlar. Akışkan kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda sosyalizm hakkında hiçbir fikri olmayan ve sosyalizm hakkında bir şeyler öğrenmek isteyen insanlara bir sosyalizm girişi yapacağız. Hazırsanız yavaştan başlayalım. Sosyalizm dediğimiz şey herkesin insanca yaşama hakkına sahip olmasıdır en temelinde. Barınmanın, sağlığın, eğitimin, yani temel ihtiyaçların parayla alınıp satılmadığı bir düzen. Emeğin sömürülmediği, zenginliğin bir avuç elde toplanmadığı bir sistem. Peki neden bu kadar basit ve insani bir fikir bu kadar tartışmalı hale geldi? Çünkü sosyalizm sadece bir ekonomi modeli olarak tanımlanamaz. Aynı zamanda bugünkü sistemin, yani kapitalizmin adaletsizliğine karşı bir reddiyedir. Bu videoda sosyalizmi bir ütopya ya da nostalji değil, gerçek ve mümkün olan bir alternatif olarak konuşacağız. Çalışıyoruz, üretiyoruz, yoruluyoruz. Ama ay sonunda yetmeyen maaş, bitmeyen borç, ertelenmiş hayaller. Birileri ekonomi büyüyor diyor. Ama biz hep küçülüyoruz. Sosyalizm burada devreye giriyor. Çünkü bu çelişki sistemin doğasında var. Ve bu düzen değişmeden sonuç değişmiyor. Toplumun bir tarafında sahip olanlar var. Fabrikalara, şirketlere, bankalara, uçaklara, arabalara, trenlere, barajlara. Diğer tarafında ise sadece emeğini satarak geçinen çoğunluk. Sen bir ürün üretiyorsun ama karar senin değil. Ne kadar üretileceğine, ne fiyata satılacağına, kime hizmet edeceğine başkaları karar veriyor. Sosyalizm, üretimi toplum yararına dönüştürmek demektir. Üreten bizsek, karar veren de biz olmalıyız. Sosyalizm, insanların yaşamlarını belirleyen kaynakların, yani barınma, eğitim, sağlık, ulaşım gibi temel hizmetlerin parayla alınıp satılmadığı bir düzen ister. Bugün bu hizmetler var ama bu erişim eşit değil. Parası olan özel hastaneye gidiyor, özel eğitim alıyor, güvende yaşıyor. Parası olmayan sıraya giriyor, bekliyor ve vazgeçiyor. Sosyalizm bu ayrımı ortadan kaldırmak ister. Temel ihtiyaçlar bir ayrıcalık değil, doğuştan gelen bir hak olmalıdır.
İnsanların soğukta kalmaması, aç yatmaması, tedavi olabilmesi tartışma konusu bile olmamalı. Ama kapitalizmde bu haklar ödeme gücüne bağlı. Sosyalizmde amaç herkesin temel ihtiyaçlarını, barınma, beslenme, sağlık, eğitim, koşulsuz bir şekilde karşılayacak, herkesin insan gibi yaşayabildiği bir zemin kurmaktır. Böyle bir toplumun oluşturduğu zeminde büyüyen birey potansiyelini ortaya koyabilir. Bugün çoğumuz çalışırken zaman değil, hayatımızı harcıyoruz. Geriye ne vakit kalıyor? Okumaya, düşünmeye veya üretmeye. Sosyalizm bu soruya cevap verir. Daha adil bir iş bölümüyle daha az çalışmak mümkündür. İnsanlar geçinmek için değil, yaşamak için yaşamalıdır. Çünkü boş zaman sadece dinlenmek değil, özgürlüğün başlangıcıdır. Bugün herkesin fırsatlara eşit erişimi olduğu söyleniyor. Ama aynı okula, aynı sağlık sistemine, aynı sosyal çevreye mi sahibiz? Sosyalizm yarış değil, başlangıç koşullarını eşitlemeyi savunur. Gerçek özgürlük seçim yapabilme imkanıdır. Ve bu ancak eşit başlangıçla mümkündür. Çoğu insan çalıştığı işi sevmiyor. İlişkileri yüzeysel. Yaşadıkları hayat onlara ait değilmiş gibi. Marx buna yabancılaşma diyor. İnsan emeğini, çevresini ve hatta kendisini bile tanıyamaz hale geliyor. Çünkü yaptığı işe sahip çıkamıyor, karar veremiyor, anlam bulamıyor. Sosyalizm bu yabancılaşmayı tersine çevirmeyi hedefler. İnsan emek verdiği şeye yabancı kalmamalı. Hayat başkasının tasarımı değil, bizim ortak eserimiz olmalı. Rekabet her yerde. İşte, okulda, sokakta. İnsanlar birbirine rakip. Çünkü sistem öyle kuruldu. Ama sosyalizm başka bir ilişkiler ağı önerir. Dayanışma, paylaşım ve kolektif üretim. Çünkü bir hayatı, bir toplumu birlikte kuruyorsak birlikte yaşamalıyız. Bu sadece maddi eşitlik değil, insani bağların yeniden kurulmasıdır.
Bugün krizlerin içindeyiz. Ekonomi çöküyor, doğa tükeniyor, insanlar yalnızlaşıyor. Herkes mutsuz ama kimse çözüm göremiyor. Sosyalizm hala gündemde çünkü sorunlar sistemden kaynaklanıyor. Ve bu sistem değişmeden hiçbir gerçek çözüm mümkün değil. Daha az çalışmak, insan gibi yaşamak, yalnız kalmamak. Hak ettiğimiz gibi bir hayat sürmek istiyoruz. Ama bu istekler bugünkü düzende lüks sayılıyor. Oysa sosyalizm diyor ki, bu bir lüks değil, hakkındır. Bugünkü dünya bir tercih değil, bir zorunluluk gibi sunuluyor bize. Ama bu düzen insanların değil, sermayenin tercihidir. Ve biz bu tercihi reddedebiliriz. Sosyalizm tek kişinin kurtuluşu değil, birlikte kurtuluşun adıdır. İnsana, doğaya, zamana, emeğe sahip çıkmanın adıdır. Ya bu düzeni, kapitalizmi olduğu gibi kabulleniriz ya da bir araya gelip bu düzeni değiştirmeye başlayabiliriz. Çünkü unutma, hiçbir düzen kendiliğinden değişmez. Ve birleşik bir halkı hiçbir güç yenemez. Birlikte düşün, birlikte üret, birlikte değiştir. Abone olmayı da unutma. Daha konuşacak çok şeyimiz var.